Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Furkan var. Furkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın amcaoğlu?
İyiyim amcaoğlu, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar ikişer kişilik haritaya denk geldik. Haritanın adı neydi Furkan'la unuttum ben.
Aynen. Medieval.
Evet, Medieval haritasında oynuyoruz. İkişer kişilik söylediğim gibi. Furkan şimdi <clears throat> güzel bir şey yapalım, savunma yapalım. Bizim bura nasıl bir haritaymış ya?
Aynen.
Buranın
Şimdi ben bu haritayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş öğreneceğiz ve düzgün oynayabileceğimizi hiç zannetmiyorum ilk başta olduğu için.
hayırlısı olsun be.
Hadi.
Furkan tamam, ben hatırladım.
Lan buradan. Çık şuradan.
Ben hatırladım bunu hacı. Evin içinde üst katta şey zımbırtı adını sen getir. Diamond üst katta olması gerekiyor.
Çıksana ya.
Hatta bu haritayı değiştirmişler ya. Bu harita böyle değildi. Çevreye bir bakayım lan, gelen giden var mı?
Uçan adam mı gördüm ben az önce?
Hacı uçan adamını bilmem de egler birbirine çok aman şeyler, adalar birbirine çok yakın.
Uçan adam. Aa, burada altın açık değil Space'teki gibi. Bunun için 5 tane altın gerekiyor ve onları şu anda gidip ortadan almamız lazım.
Abbao. O zaman birimiz burayı savunalım Furkan.
Ve herkes ortaya gidiyor. Sen buraya savun kurt, ben gideyim oraya atılayım kurt.
Birimiz olur. Ben de burada şey yapayım. Savunma yapayım gelenler olursa.
Elindeki ayranları bana verir misin?
Oğlum millet şeye gitti lan. Gel. Gel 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 gel, hemen vereyim sana bunları.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bu da over item seçmediler değil mi?
Ne lazım buna? 20 gold.
At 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 at. İşimiz gücümüz var birader. At işte, at ya. Allah Allah.
<laughs> Teker teker.
Hepsini atsana.
<laughs>
Zaman kaybediyoruz, atsana. Almıyorum ulan, gururuma yedirmiyorum bunu. Almayacağım. Almayacağım.
Alacaksın.
Köpek gibi at oraya ben.
Alacaksın.
Hayır.
Alacaksın.
Almayacağım. Ben gidip buradan almayacağım.
Alacaksın. Furkan hepsini attım. Acele etmemiz lazım. Bir an önce gelişmemiz lazım. Hadi.
Acele etmemiz lazım diyen adama bak. Bana burada köpek ver. Aldım neyse.
Lan.
Köpeğe vere gibi veriyor.
Furki. Şimdi ben şeyi bir kaplayayım hacı.
Onurumuz gururumuz var ha.
Egin sağını solunu iyice bir kaplayayım.
Bak.
Ulan köylünün içeride olması çok sıkıntı burada ya. Gel lan buraya köylü. Oha.
Sen ne ayağa
Oğlum egler gidiyor lan bile. Abo.
gider bile.
Vallahi adamlar tag life çekmeye başladı ha. Ben sana söyleyeyim onu.
Ben gidiyorum ortaya, hakkını helal et. Eğer ölüp de gelirsem benim için eşyaları düz. Tamam.
Helal olsun. Arkadaşlar Egg Wars oynamamızı istiyorsanız videoyu beğenin. Yorum olarak da belirtin. Biz biraz daha kendimizi geliştirmiş olalım işte ise. Furkan da ben de pek profesyonel sayılmaz şeyde.
Aynen. Space olsaydı neyse de.
Egg Wars'ta.
Gerçi Space'te de yeniliyoruz. Hep hackmek çıkıyor.
Ya farklı haritaları oynamaya gayret edeceğiz. Hep bir haritada da takılı kalmak istemiyoruz çünkü. Furkan vallahi ekler gidiyor.
Egg kalmadı.
Biz
Hep aynı adam patlatıyor yoksa ya.
pink, green, grey. Belki hile de olabilir.
Hile varsa bize gideceğiz şimdi. Aa dur.
Ya.
5 tane altın. Aldım geliyorum lan. Aldım geliyorum.
Hadi lan.
7 tane.
Ulan adamsın Furkan, hadi lan.
Şurayı kırayım da.
Hadi lan Furki.
Gerçi Diamond'a gideceğiz birazdan. Dur. Fazla.
Oğlum şuradan ben bir şey alayım da. Oha!
Şansıma hemen dibimdeyim.
Furkan ne oluyor oğlum?
2 kişi kaldık. Patlayanları patlatabiliyor muyum?
Allah Allah. Ulan oğlum.
O yüzden bize gelmeden. Dur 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 dur.
Hacı.
Şimdi kendime biraz şey yapayım.
Millet fena patlatıyor ya.
Allah. Sana da.
Bakalım arkadaşlar birinci olabilecek miyiz veya kaçıncı olacağız? Tabi Egg'imizin gitmesi her şey bitmiş anlamına gelmiyor. Ek patlasa da bile ölmemeye gayret edeceğiz. Orasını zaten biliyorsunuz.
Aynen şu an patlamadı. Ben ortadayım. Diamond'ları aldım. Diamond aldım geliyorum.
Furkan çabuk ol. Vallahi gelen olursa
5 tane diamond var. 5 tane diamond yetiyor mu açmak için?
patlarsın. Yeter ya. Diamond jeneratörü 5 tane istiyor zaten.
Sen şu yola bak, ben de diamond'ı açayım, ondan sonra ben tekrar geri gideceğim ortaya.
Şu an gelen yok. Ama bize her an gelen <clears throat> olabilir şu yan taraftan.
Tamam, gelen melen olur.
Ben şuradan bir yemek alacağım.
Aynen yan taraflara mantarlara dikkat et.
Şuradan biraz yemek alayım çünkü yemeğim yok.
Yanmaz. 2 kişi kaldık şu an. Patlamayan Ege olarak 2 tane.
Aynen Green'le biz varız oğlum sadece.
Sen mi yemek yedin?
He benim. Ben yedim. Hacı.
Sen burayı savun, ben ortaya gidiyorum.
Oğlum ortaya gitme lan.
Dur dur, daha hızlı gelişmemiz için daha çok şey toplayacağım.
Gelen olursa ne yapacağım ben? Alabilirsem müthiş olur.
Materyal.
Bir şeyler alabilirsem müthiş olur. Çünkü şu yan taraf
Ortası boş ki, ortada kimse yok, ortada kimse yok. Orta bizim.
öyle mi?
Aynen aynen.
Hacı şu yan taraftan biri gelebilir ya. Ben ondan korkuyorum. Hatta oraya ben gitsem mi lan? Aha!
Bu da patladı.
Yuh!
Biz kaldık.
Oğlum bir biz varız lan.
<laughs> Ölmemeye dikkat et ama kimse gelmesin.
Oğlum ölmemeye dikkat et de.
Diamond. Dur dur. Diamond gelişti mi? Bir dakika. Sen alma bir dakika, ben alayım onları. Bende şey var.
Var var.
8. 2 tane var mı sende?
Diamond yok bende hiç oğlum. Sen aldın ya hepsini.
Tamam, bir tane daha lazım. Hadi. Diye.
E bir biz kaldık oğlum, ne olacak şimdi?
Gelecekler şimdi. 10. Diamond'ı 2 yaptım.
Yalnız orta açık biliyorsun değil mi? Ortaya gidiş.
Aynen. Aa arkadan geliyor. Bir dakika dur. Gelmiyormuş. O karşı onu.
Furkan kazman varsa şurayı kıralım ya.
Sen ortadan biraz daha eşya topla gel. Kırarız.
Hacı bura fena sıkıntı bizim için.
Eğer yenersek süper olur abi.
Ya süper olur tabii ya. Herkes birinciliği oynuyor sonuçta.
<coughs>
Gelen giden var mı Furkan?
Bakıyorum yok.
Allah Allah.
Evet, ben bakıyorum biz kimseye bulaşmadık. Kimse de bize gelmedi. Şu an şanslıyız yani. Tamamen şans.
Vallahi arkadaşlar şu an bayağı bir iyi gidiyoruz ama şans mıdır nedir? Ulan egimiz patladı, biz mi fark etmedik acaba?
Ya sen de abartma canım.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil.
Bir tane ek var, o da bizim ekip.
<laughs>
Gri takım biziz. Grey biziz. Grey.
Hacı bayağı bir şeyler aldım ya. Furkan.
Ben kendime ok yay yapacağım. Geleni püskürtürüm. Herkesin egi patlak zaten.
Lan biz neydik lan? Ya, şaşırdım ben.
Grey Grey. Sen geldiğin yönü bilemiyor musun?
Vallahi şaşırdım Furki. Heh.
Ben el sallayayım. Dur geleyim şuraya da. Aa burada.
Tamam tamam. <laughs>
Tamam. Şimdi bana 3 tane daha diamond lazım.
Furkan bayağı 10 tane diamond var bende.
3 tane daha lazım. Pardon. Yanlış hesap. 4 olması lazım. Bir tane daha lazım yani. Şu an 3 tane aldım.
Kaç istiyor?
Tamam.
25 diamond istiyor 3 için. Kaç tane var sende şu an?
15 tane var. Ben kendime yay alıyorum şu anda ama.
Yay al, şey yapalım ya. Diamond'ı bir 2 level yapalım.
Tamam. Şu an hiç ekmek korumayla uğraşamayacağız.
Hadi be.
Çünkü zaten herkesin egi patlak. Yani boşu boşuna zaman kaybına gerek yok.
Oğlum nerede bu insanlar ya?
Al, al.
Zaten Furkan.
Nerede bu insanlar? Ben ortaya gidiyorum ya. Efendim.
Oğlum 2 kişi var lan zaten bizden hariç.
Aynen ben gidiyorum.
Oğlum bu el bizim lan. Bu eli kesinlikle vermememiz lazım.
İnşallah. İnşallah. Ben şimdi gittim ortaya. Yayla adam vuracağım. Vurabilirsem. Bu adamlar ne tarafta bunların?
Furkan önce biraz gelişseydik ya. Altın jeneratörü nerede?
Nasıl? Bizim altın jeneratör mü?
Heh tamam, aşağıdaymış, gördüm.
Aşağıda.
Hacı bizim tabii, kimin <laughs> olacak başka?
Bu adamların base nerede? Yok, ortadaki altın jeneratörünü sorabilirsin diye soruyorum.
Hah ben altını 3 level yaptım bu arada.
Aa, bir tane kişi kaldı. Bizden başka bir kişi var. Nerede bu adam? Sarılarda mı? Sarılar bir dakika.
Oğlum bu el bizim lan. Hiç adam kesmeden birinciliğe taşıdık, iyi mi kendimizi?
Bu adam da atlarsa artık hiç temiz yani. Hiç uğraşmadan.
Aynen öyle. Müthiş bir birincilik almış olacağız.
Yalnız nerede bu adam ya? Bir de hack çıkıyormuş. Oturur ağlarım şurada.
Vallahi hegini megini bilmem.
Dur bir çay içeyim.
Ben şöyle yalandan yine kaplayayım hegi de sağını solunu. Yükselteyim.
Bu adam yoksa sinsi sinsi bizim oraya mı geliyor ya?
Furkan.
Ben hiç göremiyorum.
Hacı adam nereden gelebilir?
Yukarılara yukarılara bak.
Ya en üstten gelebilir. Şu an en üst tarafta bize çekilen herhangi bir yol yok. Yani bakıyorum şu an sağa sola.
Ha gördüm. Ortada. Ortada ortada ortada.
Ortadaysa o iş sende Furkan. Geleyim mi ben de?
Oo, diamond kılıcı var.
Hadi canım.
Hadi canım, harbiden hadi canım. Allah! Lan oğlum ne biçim vurdu?
Gelsin, gelsin, gelsin. Çek bu tarafa. Çek, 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 çek. Gel. Hacı oku var.
Git.
Woohoo!
Haha!
İşte bu. Adamsın Furki. Ha. <laughs> Ulan hiç savaşmadan birincilik aldık ya.
Aynen. İyice bir savaştık. 2-3 ok geldi ama sorun yok.
<laughs> Aynen, bayağı bir güzeldi ya.
Hacı sen ne ara diamond kılıç yaptın ya?
Müthişti vallahi. Gel Furkan, hemen bir el daha girelim hacı. İki bölüm olsun.
Girelim.
Fazla uzun sürmedi zaten.
Aynen. Neredesin hani ben seni bilmiyorum.
Hangi lobideyim ben? Bakayım. Lobi 19'a gel. Lobi 19.
Beni 7 yapmış. Normalde aynı lobi atıyordu. Niye değişti ki?
<clears throat> Olsun, 19'a gel.
Çorum.
Bakayım şöyle bir ne var ne var ne var. Kingdom az önceki haritamız neydi?
Az önceki Medieval'dı.
Kingdom haritası var.
King
16 kişilik.
Tea Party.
Pizza var. Pizza haritasını da oynayalım mı Furkan?
Biz kaç kişi ki o?
Şurada 16. O da 2 kişilik.
Tamam gir.
Gel.
Girilmiyor.
Ona niye girilmiyor? Girilmiyor buna ya.
Server açık değilmiş şu anda.
Enteresan.
Zaten belli kimsenin girmemesinden de. Çay Partisi mi?
Kingdom.
Çay Partisi.
Bir dakika. Kingdom'a girelim, gel şu en üstte.
Tamam gir.
Bakalım bu nasıl bir haritaymış. Kaç kişilikmiş? Bir görelim.
Maviye 4 kişilik maviye gel. Blue bizim renk.
4 kişilik mi?
Aynen.
Neyse tamam, öyle olsun hadi. Maviye girdik.
Blue can. Maviyi severim. En sevdiğim renk mavi.
Hop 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 hop.
Overpowered istemiyorum. Hayır.
Aman öyle bir şey olmasın. Hop ulan.
Oyunumda overpowered istemiyorum. Bro.
Ya şu o olay kötü ya.
Ama okey dedi.
Başlıyoruz.
Yapacak. Yapacak. Overpowered yapacak.
Yapacak mı? Neyse, ne olursa olsun oynayalım be. Bu haritayı ben daha önce hiç gördüm mü? Bakayım bir.
Yaptı ya. Yaptı ya. Oğlum sizin ranklarınız var ya.
Ulan. Ya arkadaş niye böyle şey yapıyorsun ya? Yapma be. Yapma be güzel kardeşim. İnsan gibi oynayalım şu oyunu.
Ulan 500 İngiliz sterlini sırf şu overpowered için mi yapıyorsunuz, veriyorsunuz lan?
Hoppa. Altının birisi bende. Furkan.
Ne kadar noob. Ha, efendim.
Furkan şey, altının birisi bende. Ben önündeyim şu an.
Tamam.
Sen neredesin?
Bakıyorum ben yukarılara çıktım. Başka jeneratör arıyorum. Jeneratör ama yok.
Generator.
Bunları.
Şunu 3 yapayım hemen. Bir biriktireyim, 3 yapayım. Herkes güzelce setini çeksin. Ondan sonra action'a başlayalım arkadaşlar.
Ben bir altın elma alayım.
Önce biraz tabii ki gelişmek gerekiyor Egg Wars'ta, biliyorsunuz. Buralar biraz sıkıcı olabilir.
Allah.
Hani gelişme olayları. Ona yapacak bir şey yok. Hadi oğlum, hadi oğlum. <clears throat> Ben öncelikle bir yemek alayım ya. Furki.
Ay bende hiç blok yok ha. Biri kazarsa geri dönemem. Onu almayı unuttum. Neyse.
Yapma be bro.
Şu envanter düzenimi bir yapayım ben ya.
Aa, yukarıda yeşillerle şey çatışıyor bizimkiler.
Hı.
Dur dur, araya ben de gireceğim. Araya ben de.
Hadi be, 17 17 diamond. Az kaldı 25'e. Furkan sen sağ solu şeyi yap.
Bir dakika, sarılı da var burada. Yeşilli kaçıyor. Yeşilli kaçıyor. Kaçma lan.
Henüz patlayan egg yok. Değil mi?
Kaçma lan. Çıktım. Çaresizlik nedir biliyor musun?
Nedir?
Çaresizlik kalkıp mutfağa gelip çay doldurmaya üşengeçliğinden çayın dibinde kalan son damlaları içmeye çalışmaktır.
<laughs> Çok güzel anlattın Furki, şu an var ya. İnan duygulandım.
Ben gözlerimden yaş geldi bunu anlatırken.
Fark ettim.
Aha.
Şuradan
Abi bizim adam, bir dakika. Ha, sarılıyı patlat. Elendi. O burada bot mod varmış.
güzel.
Botum yoktu benim, aldım şu botu. Diğerlerini atabiliriz.
Aldın mı sen diamond?
Aldım, benim yeter diamond. Benim 25.
Ben demir setimi çektim. Bir tane de demir şey aldım. Balta aldım. Şu anlık idare eder beni.
Aa bir dakika, baltam yok benim. Baltam kırıldı. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Hatta diamond alacağım ya. Niye demir aldım ki?
Elindekini bana atabilirsin istiyorsan.
Kaç tane? Al lan hep.
Yok, elindeki kazmayı atabilirsin diyorum. Baltayı yani.
Şey diamond attım. Diamond'la git al ya ne istiyorsan.
Eyvallah. Son bir tane lazım ama.
Al 3 tane daha.
Sen adamsın o.
Adamın dibisin, yürü.
Hop be.
Hadi koçum.
Hepsini öldü de gel. Hadi koçum benim. Hadi koçum.
Haydi koçum. Haydi koçum.
Hadi anasının kuzusu. Hadi anasının kuzusu. Hadi yavrum ben.
Lan oğlum hiç dışarı çıkamadık ki arkadaş ya.
Ben gidiyorum.
Hacı herkes eginde ya. Kimse gitmiyor da gelmiyor da ha. Ben şöyle sağa sola bir bakayım. Gelen giden var mı arkamızdan, önümüzden, sağımızdan, solumuzdan? Bu ne la? Defol. La oğlum sabahtan beri bir şeyler toplayıp duruyorum. Hiç saldırıya geçemedim ya.
Oğlum kalk artık lan Diamond'dan. Şşş. Kendine 64 yüksek çakmışsın. Hala orada oturuyorsun. Kalk git. Hadi hadi bize lazım. İlla dürteceksin ha. Allah.
Vallahi ya. Hacı bro.
Daha deriden set giyiyorum. Ayıp günah lan. Efendim.
Hacı bro.
Efendim.
Hacı bro. Sen Hacı bro musun lan?
Efendim. Ne bileyim, bir ara sesin kesildi. Ne dediğin belli olmadı. Hacı bir şey dedin.
<laughs> Hacı bro dedim.
Hello.
Gold'u 4 level mi yap diyor. Ne diyor?
Yapmış.
Yapmış mı? Yaptın mı diyor. Oo adamsın kardeş. Eyvallah.
Oldu 4 level yaptım diyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah eyvallah. Biz güzel bir şey yapalım. Ne diyor bu?
Kimin Diamond'a ihtiyacı var diyor.
Benim.
Mi mi m yaz m m m.
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs> Yazdım.
Ramazan, Ramazan.
<laughs>
Ramazan niye?
Hayır.
Söylesen ne olur?
Hayır.
Arkadaşlar Yahya abi bir Ramazan taklidi yapıyor.
<laughs> Zaten videonun çoğu yerini keserim. Bu bekleme yerlerini keserim Furkan.
Görmeniz lazım.
Onu söyleyeyim yani. 43 tane diamond verdi. Oha!
Ya bir çık ya, ortada adam ortada pinekli değil.
Adam 43.
Bana ok lazım. Bana gold vereceksin. Gold. Anlatabiliyor muyum?
Ben de Egi kaplıyorum ama.
Tamam.
Cigerim.
Tamam.
Egi bir şeyler yapacağım ki vatandaşlar gelmesinler. Şimdi oraya cam da yapsam olur.
Bizim adam ortada katlediyor milleti.
Öncelikle cam koyalım.
Ben yüreğimin dalı.
Neyse.
Ben gidiyorum ortaya. 55 tane okum var. Ben 55 yaşındayım.
Sen 55 yaşındasın.
Adam akıllı bir setim yok ama gidiyorum ortaya. Hadi bakalım. Türk'ün gücü. Hadi bakalım.
Furkan, Egg'in etrafına ben camda kaplıyorum hacı.
Sarılı var. Şurada bir tane sarılı var. Ah be, keşke Diamond baltayı alsaydım, onu unuttum bak.
Egi camla da kaplıyorum. Biraz daha zor şey yaparlar, kırarlar.
Biz 3 kişi
Engeller işte ise. Evet.
3 karşı saldırıyoruz. Ortadayız. 3 tane adam var bizim ortada yani, ben de dahil. Lan yeşili. Git. Lan bana saldıracak.
Hadi bakayım. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Elinde diamond kılıcı var.
<laughs>
Bana artistik kasıyor. Lan. Düşürürüm seni bak. Git ulan. Aa! Hayır. Hayır. Hayır, öldürecek. Hayır. Hayır.
Furkan, Ege öyle bir kapladım ki var ya.
Ha, adam bana doğru geldi. Elinde diamond kılıcı var. Korkudan 2.80 uzamışım. Adam beni bırakmış takip etmeyi. Bu kadar korkutmanın ne anlamı var kardeşim?
Ege bayağı bir güzel kapladım ben. Camla doldurdum içini, obsidyenle doldurdum.
Adam düş. Pustum buraya, tamam mı? Gelen yeşili burada avlayacağım artık. Tamam mı? Pustum. Siz pusuyorsunuz bana. Ben de pusacağım. Pusmak benim de.
Pıs lan. Pıstır lan. Ay, bu video bayağı uzun olacak. Ben buralar keserim çoğu yerini.
Sizin tek kişi ağın gitmiş vağın kalmış. Daha bize uğraşıyorsun ya. Sen çık oyundan çık. Bak orada ESC'ye basınca quit var.
<laughs>
Aa! Aşağı düşüyordum lan.
Aman aman aman.
Vallahi aşağı düşüyordum Furkan ok sallayacağım derken.
Of.
Hacı bro, farklı bir şeyler yapmamız lazım ya. Furki bu böyle olmaz.
Olmaz şimdi ortaya da gidemiyoruz.
Değişik.
Ortaya da adam kapmış.
Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Ortayı kaptırmayacaktık.
Neyse dur bir dakika, ben zırh şey kullana kullana gidiyorum. Adam yok zaten, hızlıca gidelim hemen. Dur geliyor adam. Geldi. Şeyim kalkanı kullan.
Furkan şunu oklayın oğlum, kaldım burada.
Ben de kaldım, yanındayım. <laughs>
<laughs> Hadi be. <laughs> Allah Allah. İyi kaçtım ben.
Ben kaldım işte.
Sen git git gelme. Sen git, biz okluyoruz.
Cafer Bezgit.
Okluyoruz okluyoruz, geç.
Dur aman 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 aman.
Aha vurdum. Yine vuracaktım ki son anda kaçtı.
Bu kalkana bakarken illa adama mı bakmamız gerekiyor vurulmamak için?
Evet, adama bakman gerekiyor.
Yandan vurabiliyor mu yani kalkana?
Furkan ortayı alman lazım.
Bu adam beni öldürür ya.
Bir şekilde ortayı almamız lazım.
Bunun zırhı iyi. Ve sizin attığınız okları adam topluyor, hiç oku bitmiyor ki. Fazla yağdırmayın.
Vurdum. Yine vurdum. Toplasın. Yine vurdum. Yine vurdum. Furkan bayağı vurdum adama.
Tamam ben yaklaşıyorum. Altın elmayı yemedim, bir şey yemedim, öleceğim ben ama.
Yine vurdum. Yürü lan bro. Yine vurdum. Hacı geliyorum. Hayır.
Kaçma lan!
Geliyorum. Geliyorum hacı. Furkan.
Kaçma lan! Kaçma lan! Kaçma!
Nerede o? Neredesiniz?
Ortada, ortada, ortada. Yanımda.
Geliyorum. Furkan çövdür. Çövdür.
Kaç oradan, kaç oradan!
Kaçtım.
Ulan patla sen de, 100 yıldır patlayamıyordum be.
Nerede o?
Burada, burada.
Furkan 3 kişiyiz oğlum. Bu adam alırız lan. Bizim adam da gelmiş.
Gelmiş de.
Çevir. Çevir çevir, önünü kes hayvanın.
Hadi lan. Furkan koş. Koş Furkan.
Lan ok yiye yiye bir hal oldun. Ölü lan.
Çekil.
Benim TNT'ye ne oldu? Niye pat? Vah! Adamlar senin yoluna gelmişler. Senin yolundan geliyorlar. Ulan yaptığın yoldan geliyorlar ya.
Furkan.
Aman öleceğim. Atıyor bana, ok atıyor. Dur dur dur.
Furkan.
Tamam.
Furkan. Furkan düşüreceğim hadi. Lan. Nerede bu?
Ya adamlar... Ya arkadaş ya. Türkiye gibi tüm ülkelerle uğraşıyoruz be. Ulan. Adamlar korunaklı yolu yapa yapa geliyorlar ya.
Furkan sıkıştırdım adamı. Beni düşürecek.
Dikkat et. Ben o senin yaptığın yolu koruyorum.
Hah tamam, birisi geldi. Yardıma geldi birisi. Öldü. Ölmedi. Oğlum bu adam niye ölmüyor ya?
Bana ok atıyorlar. İnşallah düşemezler. Düşerlerse sıkıntı büyük.
Furkan. Oğlum bu adamı öldürmemiz lazım. Ya yukarı kaçtı ya.
Ya arkadaş oyundan çık git ya. Öleceksin zaten. Eninde sonunda öleceksin be. Hack değilsen öleceksin yani. Ne uğraştırıyorsun milleti? Watch. Allah çarpsın.
Nereye gitti bu adam ya? Kaçtı mı ya?
Baş belası.
Nerede o? La Sarılı nereye gitti? Furkan? Sarılı öldü mü? E tapta görünmüyor.
Ha gitmiş.
Öldürmüş lan bizim adam, helal olsun ha. Ben onu niye görmedim aşağıda ya şey.
Ben yeşillere gittim. Beni görmüyor. Ben yeşillere gittim, vardım.
Şu an orada mısın?
Yeşillerdeyim ben.
Lan oğlum nasıl gittin?
Hadi hadi hadi.
Furkan nasıl gittin sen oraya?
Yes be!
Adamsın lan. İşte bu be. Yürü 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 yürü.
İşte bu.
Sen patlattın değil mi?
Evet.
Adamsın var ya adam. Geliyoruz biz Furkan.
Beni göremiyorlar şu an. Saklandım bir yere de.
Tamam neredesin, üst katta mı?
Aynen.
Yerini söyle, geliyoruz biz.
Bunlar şimdi bizim oraya gidiyor, bizim oraya gidiyor.
Aha ben birisini gördüm. Alıyorum birisini. Hadi lan.
Ha düşürdüm. Ha ha düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Furkan girişe gelin alt kata.
Tamam bir tane.
Alt katta birisiyle kapışıyorum.
Geliyorum.
Çabuk.
Geliyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çabuk kaçıyor adam. Üst kata çıktı.
Ben üst kattayım.
Çabuk ol. Alt kattayım, alt katta, bir alt kattayım.
Adam üst katta, dur.
Furkan hadi alalım şu adamı.
Lan en güzel altın elma yedi ha.
Furkan neredesin? Şu adamı indirelim.
Oğlum attım TNT'yi de öldürmüyor ki ya.
Aa!
At. Size ok atıyor, size ok atıyor.
Furkan neredesin Furkan?
Dayım. Öldü mü? Ölmedi.
Hayır ölmedi.
Ölmek bil lan artık. Sabahtan beri seni... Ben az önce seni de öldüremedim lan. Sen niye ölmüyorsun ha? Sen niye ölmüyorsun? Sen niye ölmüyorsun? Şşş. Sana soruyorum ben, sen niye ölmüyorsun? Sen niye ölmüyorsun? Sen niye ölmüyorsun?
İşte bu be. İki kişi.
Diğer adam, diğer adam, diğer adam, diğer adam, diğer adam.
İki kişi kaldı. Nerede o?
Bir kişi kaldı, bir kişi.
Nerede o?
Burada, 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 içeride.
Furkan ben oklayacağım.
Ben TNT alıyorum. Tamam. Bir yere sıkıştıralım bunu, TNT atalım bunu. Ulan haha, helal be.
Ha, o da gitti.
Ulan.
Öbürünü oley be. Ulan ne oyundu ya.
Oh be, bugün çift zafer.
Of.
Bugün çift zafer. Oh.
Acayip uzundu ya vallahi var ya.
Vay.
Of. Bitti sonunda bitti yani.
Oh be.
O bitti ya biz de bittik Furkan.
Aynen, yalnız güzel patlattım Ege.
<laughs> Acayipti ya. Aynen arkadaşlar oyun çok uzun sürdü. Ben çoğu yeri kestim. Bilginiz olsun. O yüzden bayağı bir kısmı izleyemediniz. O da zaten gelişme falan filan cart curt ayaklar oldu.
Aynen.
Zaten bir yer kaçırdığınız yok. Gayet güzel oldu. İki oyunu da birinci bitirdik. Süper oldu.
Oynadığımız adamlardan biri bana bu arada istek yolladı, arkadaş isteği.
Acayip yorulduk.
<laughs> Oynadığımız adamlardan biri bana arkadaş isteği yolladı.
He?
Şu anki oyundaki adam.
Boş ver. Boş ver. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Furkancığım teşekkür ederim eşlik ettiğin için kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.